Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca Boca oynuyoruz. Arkadaşım Buğlem yanımda. Şimdi şu an oynuyoruz Buğlem. Hadi. Şu an eve git.
Gitmeyeceğim mi? Eve gitmeyeceğim. Şu an hayvan...
Barınağına gidiyoruz. Çöplüğe gidiyoruz arkadaşlar.
Ay yanlış bir şeyi <laughs> yaptım. Bir şeyi unuttum almayı.
Arkadaşlar benim arkadaşım birazcık unutkan. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ben arkadaşımı çok seviyorum. Şöyle bas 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 bas.
<laughs> Tamamdır.
Arkadaşlar benim arkadaşım burayı ne yaptığını inanmayacaksınız.
Şimdi bir dakika arkadaşlar. <laughs> Her şeyi aldım ama.
Bomboş yaptı.
<laughs>
Ben şu an arkadaşıma kızmaktan ölüyorum resmen.
Ama geçireceğim. Birazcık fazla geldi. Üst alacağım.
Tamam. Tamam tarlacan. Üst yeri şurası.
Bir dakika biliyorum. Dur. Ay.
Bir yere basıyordum.
<laughs>
Eve gitme sakın. Evimi dağıtacaksın. Arkadaşlar benim kankam kesin deli olacak. Arkadaşlar bu arada arkadaşım benim ee, sınıf arkadaşım. O benim çok değerli arkadaşlarım var. O da benim değerli arkadaşlarımdan biridir. Onunla bugün e, video çekeceğiz. Bu arada bu arkadaşlar benim ilk videom. O kadar heyecanlıyım ki. Abone olmayı unutmayın lütfen. Abone ve like atmayı unutmayın. <laughs>
Tut tut. Ay.
Arkadaşlar işte benim arkadaşım evimi mahvetti.
Ay. Mahvetme.
Mahvettin.
Ha.
<laughs> Mahvettin.
Çok güzel. Ama yarısı kalsın yani yarısı güzel.
Benim karakterlerim hangisiydi biliyor musunuz arkadaşlar?
Neden? Ne var? Ne var?
Durun göstereyim.
Ne var? Hayır. Bir yere gideceğiz.
Arkadaş sen bunu tutar mısın? Ben geliyorum.
Şu an tutamam.
Arkadaşlar giyiniyoruz. Ne yapıyor anlayamıyorum.
Heh bu.
Benim canım arkadaşım ne yapıyorsun? Hadi Roblox'a girelim.
Heh.
Er
Roblox'a girmeyeceğim. Ben şu an kutuyu alıp çıkacağım.
Benim canım arkadaşım.
Kutuyu aldım. Neden?
Arkadaşlar Roblox delisi değildir.
Çıkıyorum.
Toca Boca delisidir. Nereye gitsin? Toca Boca, Toca Boca, Toca Boca, Toca Boca.
Kıyafetleri nerede kıyafet?
Öyle yani. Hani kıyafeti nerede bilmiyorum ama yedi yani.
Arkadaşlar şu an bu benim elim.
Kıyafet kıyafet.
Aklın kalmasın.
Kıyafet yeri mi?
Ne?
Şuradan hemen şuraya. Heh.
Ne?
Kıyafet yerine gidiyoruz.
Tamam canım. İyi bakalım.
Anne videodayım.
Hadi öpeyim senden.
Videodayım.
Ne demek ne demek, Allah senden de razı olsun.
Ya.
Görüşürüz.
Arkadaşlar pardon. Ar- arkadaşlar annem burada. E, canlı yayın.
Berrin.
Arkadaşlar şu an biz e, işte dediğim gibi arkadaşımla oynuyoruz. Annem geldi de kusura bakmayın arkadaşlar lütfen. Bunlar benim karakterim değil. Arkadaşım illa ortadakini istemek istedi. Onun için aldım. Arkadaşlar arkadaşım benim şehrimi mahvediyor. Burada da gülüyor. Dur yüzünü göstereceğim.
<laughs> Gösterme benim yüzümü.
Göstereyim mi arkadaşlar? Göster diyenler like atsın. Göster çok like gelirse bir e, benim şu an yeni başladığım için altmış falan like gelirse size arkadaşımın yüzünü göstereceğim.
Bir şey kapı çaldı. İyi ki göstereceğim Berrin.
Söz veriyorum.
Berrin Hanım, Berrin Hanım. Arkadaşınızın annesi aradı. Beş dakika içerisinde hazırlansın, aşağıdan alacağım dedi.
Ya.
<laughs>
Arkadaşım şu an üzülüyor. Gösteriyorum yüzünü.
Ya gösterme Berrin ya.
<laughs> Ama arkadaşlar like gelirse göstereceğim. Göster diyenler bu arada abone de olsun.
Ormana gitmiş olur.
Like de atsın. Bu arada e, benim annemin adını da söylüyorum size arkadaşlar. Bir, iki, üç, Buket!
İki, üç, Buket.
Şimdi arkadaşlar e, benim videomu yok et e, yok etmek diyorum. E, demek istediğim görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.